Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Güzel bir haftaya başlayalım inşallah. İkizler burçları için kapattım. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar. Öyle yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar da dinleyebilirler bu videomu. Bu arada abone olmayan arkadaşlarıma sesleniyorum. <laughs> Lütfen kanalıma abone olun. Sizden rica ediyorum. Emeğimin karşılığını almak gerçekten beni mutlu ediyor. Onu söyleyebilirim. Abone olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Sağ olun, var olun. Gönlünüze sağlık. Evet sevgili ikizler. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak sevgili ikizler. Bir konuda mücadele içerisindesiniz. Bu sağlık konusu olabilir, maddi bir konu olabilir, ilişkiniz olabilir. Yani böyle bir mücadele içerisindesiniz. Sanki böyle bir şey, hani bir yokuşu tırmanır gibisiniz. Yani düzeltmeye çalışıyorsunuz, bir şeyi yapmaya çalışıyorsunuz ama bunun mücadelesini veriyorsunuz. Burada şey var yalnız, yani sadece sizin mücadelenizle olabilecek bir şey değil bu. Böyle düşünün. Onu söyleyebilirim. A harfi, A ve E harfi birisinden haber alıyorsunuz. Onu söyleyeceğim. A, E, S harfi de olabilir bu kişide. Bir yol var ve bu yol ya ertelenecek, yani mesela atıyorum yarın bir yere gitmek istiyorsunuz, planladınız olmayacak mesela. Bir sonraki gün belki gideceksiniz ya da burada bir aksilik olabilir, yani bir durum olabilir. Yani böyle belki siz kararsız kalacaksınız, böyle düşünün. Sanki böyle bir yol var. Kiliseyle ne bağlantınız var? Yani bir kilise, belki böyle bir yere yakın mı oturuyorsunuz? Hani buraya mı gidiyorsunuz bilmiyorum. Böyle bir şey var. Belki hani siz farklı bir şeye sahipsiniz. Karşınızdaki kişi farklı bir şeye sahip olabilir. Hani bu dini anlamda olabilir, kültür anlamında olabilir. Böyle bir şey var. Yani karşınıza almışsınız burayı. Ama biriyle de alakası var sanki buranın. Değişik.
Çok özlediğiniz birisi var. Belki bir şeyi bitirdiniz, ilişkinizi bitirdiniz. Çok özlüyorsunuz. Yani birine karşı bir özlem var ama bu özel bir ilişkiden bahsediyorum. Yani bir kadın bir erkekten bahsediyorum. Belki ayrıldınız, pişmansınız eşinizden ya da arkadaşınızdan, öyle düşünün belki. Yani ama böyle bir özlem var. Sanki böyle bekarsanız onunla bittikten sonra hayatınıza birileri girmiş olabilir ama sanki o başkaymış gibi size göre böyle bir durum var ama bunun mücadelesini aslında siz başta vermemişsiniz ama sonra vermişsiniz. Yani ciddiyete doğru gitmesini istemişsiniz. Siz de başta bu ilişkide belki şey başlamamışsınız. Hani böyle ben evlenmek için bu ilişkiye başlayayım diye başlamamış olabilirsiniz ama sonrasında siz de böyle şey olmuş. Hani ya ben bununla evlenmeliyim olmuş ama sanki bir ayrılık olmuş. Sonra işte hayatınıza giren kişiler ya da ne bileyim belki eşinizden ayrılmışsınızdır, birilerini tanımaya başlamışsınızdır, tanımak istemişsinizdir ama olmuyor sanki o kişiyle ilgili. Ya da mesela nişanlıydınız, ayrıldınız, biriyle evlendiniz. Evliliğiniz iyi gitmiyor olabilir. Belki hala o kişiyi mi özlüyorsunuz? Burada mantık evliliği yapmış olabilirsiniz. Ya da bir şeyler istediğiniz gibi gitmeyecek yani hayatınızda gitmiyor, özel hayatınızda, onu söyleyebilirim. Eğer hani bir yere birini kırıp döküp bir ilişkiye başladıysanız belki onun vicdan azabını çekiyor da olabilirsiniz aslında, onu söyleyebilirim. Üç kişi birlikte bir yerde oturup konuşuyorsunuz. Böyle belki aile olarak üç kişisiniz ya da arkadaş olarak bir yerde oturup konuşuyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Üçünüzü ilgilendiren bir konu var ama cesaret mi yok, engel mi var bilmiyorum. Bir üst level'a çıkmak istiyorsunuz. Ne anlamda bilmiyorum. Belki aile, üç kişilik bir ailesiniz. Hani daha farklı bir yerde oturmak istiyorsunuz. Ya da daha ne bileyim böyle bir durum var yani hayatınızda. Bir hastalık geçirebilirsiniz, onu söyleyebilirim. Yani ağır bir grip olabilir ya da başka bir durum olabilir. Ya da işte gıda ile ilgili bir durum olabilir. Sanki böyle birden oluşacak bir şeymiş gibi o duruyor. Sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor, onu söyleyebilirim.
Bazılarınız belki çok ne bileyim rejim yapıyor olabilir, dikkat ediyor olabilir. Hani böyle bir beslenme bozukluğu yaşayabilirsiniz. Belki bazılarınızda da tam tersi. Hiç sınır tanımadan yiyor içiyor olabilirsiniz. Ya da ne bileyim dışarıda yediğiniz bir şeylerden de zehirlenebilirsiniz aslında. Gerçekten sanki böyle bir gıdayla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz gibi duruyor. Yani bir ani bir şey olacak sağlığınızla ilgili. Onu söyleyebilirim. Ya da önemsemediğiniz bir şey, gideceksiniz doktora. Doktor diyecek ki aa şu var. İşte aa sen de hiç böyle bir şeyiniz yoktur. Bir kötü hissedersiniz, gidersiniz. Der ki size tansiyonun var. Sende şeker var diyebilir yani. Bunun farkında değilsiniz belki ama siz ani öğreneceksiniz. Belki biliyordunuz bazı şeyleri, rahatsızlıkları. Ya da ağır bir enfeksiyon gibi bir şey de olabilir. Hoşunuza <laughs> gitmeyecek ama gerçekten sağlıkla ilgili bir şeyler var sanki. Ters giden bir şeyler var hayatınızda. Belki çok tütün malzemesi kullanıyorsunuz. Yani doğru mu söyledim? Belki onu kullanıyorsunuz. O size zarar veriyor ya da alkol, bir bağımlılık var belki. Bu da olabilir. Hani önemsemiyorsunuz, bir şey olmaz deyip devam ettiğiniz bir şey de olabilir. Yani size böyle ani işte şuyum var denilebilir ya da aa sen şunu abartmışsın ya da işte ne bileyim yediğiniz bir şeyle ilgisi olabilir. Neyse. Diyeceksiniz ki sağlığına kadar çok söyledin. Bir curcuna olacak hayatınızda. Nasıl biliyor musunuz? Bir şey paylaşmakla ilgili olabilir, aileyi ilgilendiren bir para mevzuları olabilir ya da ne bileyim bekar birinin evleneceği kişiyle ilgili problem olabilir. Aile bunu istemeyebilir. İşte hayır o bize göre değil, sen o, biz buyuz, o bu falan gibi bir şeyler olabilir. Hani demin dediğim konuyla da ilgili bir farklılık olabilir. Hani din anlamında, kültürel anlamında, başka her türlü olabilir. Bir farklılık olabilir. Orada bir sanki karışıklık var gibi. Önemli bir durum yok ama bir ortalık bir böyle şey olacak yani ya da sözler, laflar uçuşacak gibi ortada. Onu söyleyebilirim. Bazı konularda ayarınız yok mu sizin? Sanki nasıl biliyor musunuz? Böyle her şey böyle iyi gidiyor, daha iyi gitsin, daha iyi gitsin falan derken o hani bir hayatınızda bazı konularda frene basmanız gerekiyor. Yani böyle bazen böyle bir hızlanıyorsunuz. Yani ısrar, hırslar, ısrar ve hırslar güzel oldu. Bir frene basmanız gerekiyor bazı konularda. Bu her şey olabilir. Birine kötü davranıyor olabilirsiniz, üstüne üstüne gidiyor olabilirsiniz.
Parasal anlamda hırslarınız olabilir. Daha fazla, daha fazla diyebilirsiniz. Her konuda hepinizin farklıdır. Ama bir şey var ve frene basmanız gerekiyor bakın. Basmadığınız sürece pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Onu söyleyebilirim size. Bu her konuda olabilir. Dediğim gibi mesela gıda ile ilgili ne bileyim çok yiyor olabilirsiniz, dikkat etmiyor olabilirsiniz. Bir takım hani tatlı ile ilgili bir durum olur, şeker hastası olabilirsiniz. Sanki bir konu parasal anlamda da olabilir. Çok harcıyor olabilirsiniz. Frene basmanız gerekiyor. Aşırı gittiğiniz ne varsa hayatınızda, öyle söyleyeyim. Aşırı gittiğiniz ne varsa frene basmanız gerekiyor. Yani bir durmanız gerekiyor. Biraz psikolojik anlamda da iyi değil misiniz acaba? Bu yüzden mi hani bazı şeylere hani mutsuzsunuz, abartıyorsunuz başka şeylere. Mutsuzsunuz, işte alışverişi abartmak, yemeği abartmak, yani parayı, hırsı abartmak, her şey olabilir. A harfi birinden haber alacaksınız. Onu söyleyeyim. A harfi birisi. Bir de hanenizde bir erkeğin bir konusu var, gündem olacak. Atıyorum babanızla ilgili bir konu. İşte ne bileyim abiniz, kardeşinizle ilgili, erkek ama bu. Ama sanki böyle çok da genç birisi değil bu. Ya da ne bileyim evlisinizdir, eşinizle ilgili. Eşinizin ailesiyle, eşinizin işiyle olabilir. Ya da işte babanızın ailesi, babanızın işi olabilir. Yani kendi ailesi onun. Sanki bir erkeğin bir konusu var gündeminizde, aile içinde. Bu biraz tatlı bir mevzu değil aslında. Ama o sanki onu ilgilendi. Yine bileyim eşinizin ailesi tarafından bir sıkıntı, eşinizin ya da babanızın baba tarafından bir sıkıntı da olabilir. Küçük bir şey var burada, onu söyleyebilirim. Evet, yani gelecek olan bir, ona dikkat ettim de, gelecek olan böyle küçük bir para mı, küçük bir paket mi bir şey gelecek, geçecek elinize, onu söyleyeyim. Mutlu olacaksınız tabii, çok büyük bir şey olmasa da mutlu edecek bir paket ya da para olabilir. Evet sevgili ikizler. <laughs> Bu hafta bu kadar falım size. Tekrar görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.